Oh my god. Did you?
Temel'in köyünde kadının birinin kocası trafik kazasında ölmüş. İşte herkes düşünmeye başlamış kadına bu kara haberi nasıl vereceğiz diye. Temel demiş ki kadını çağırın ben söylerim. Neyse kadın gelmiş, Temel kadının yanına gitmiş. Duyduğuma göre senin kocan ikinci bir karı almış demiş. Kadın sinirlenmiş. İnşallah cenazesini görürüm. Temel de demiş ki arkadaşlar cenazeyi getirin da. Kocasını aldatıyormuş, doğum yapmış. Kocasına müjdeyi vermek için mesaj yazmış. Kocacığım bebeğimiz doğdu ama sütüm gelmediği için bir tane süt anne tuttum. Zenci bir kadındı. O yüzden bebeğimiz zenci oldu. Adam da müjdeyi annesine vermek için mesaj yazmış. Anneciğim bebeğimiz doğdu ama eşimin sütü gelmediği için zenci bir anneye emzirmiş. O nedenle torunun zenci oldu. Annesi de oğluna cevap yazmış. Oğlum ben seni doğurduğumda da sütüm gelmemişti. Ben de seni inek sütüyle büyütmüştüm. Şimdi anladım neden bu kadar öküz olduğunu. Bir gün otuz tane zenci arkadaş yolda giderken bir lamba bulmuşlar. Lambanın içinden cin çıkmış ve bunlara dileklerini gerçekleştirebileceğini söylemiş. Birinci zenci beyaz olmak istemiş, cin yapmış. İkinci zenci beyaz olmak istemiş, cin yapmış. Bu sırada en sondaki zenci içten içe gülüyormuş. Neyse yirmi dokuzuncu zenci de beyaz olmak istemiş, cin yapmış. Ve sıra gelmiş en sondaki devamlı gülen zenciye. Cin sormuş senin dileğin nedir? Gülen zenci cevap vermiş. Şerefsizlik değil mi? Bunların hepsini yeniden zenci yap. Bir gün halk otobüsünde yaşlı bir teyze şoförün tam arkasına oturmuş. Şoföre dokunarak elini uzatmış. Şoför bakmış bir avuç dolusu badem. Teşekkür ederek almış ve afiyetle yemiş. Beş dakika sonra yaşlı teyze tekrar dokunmuş. Bir avuç daha badem vermiş. Şoför yine almış, yine bitirmiş. Üçüncü defa da teyze badem uzatınca şoför, teyzeciğim teşekkür ederim, hepsini bana verdin, biraz da sen yesene demiş. Teyzenin cevabı, oğlum ben bademli çikolata alırım hep. Ama sadece çikolatasını emmeyi severim. İçinde sana veriyorum işte. Temel çocukken annesine sormuş. Anne ben dünyaya nasıl geldim? Annesi cevap vermiş. Gece babanla yatarken yastığın altına bir kutu şeker koyduk. Sabah bir kalktık ki sen doğmuşsun. Bu fikir Temel'in aklına yatmış. Gece yatarken yastığın altına bir küp şeker koymuş. Sabah bir kalkmış her yer karınca. Temel çok sinirlenmiş. Ula şeytan diyor ki tut çarşafı silkele hepsini öldür. Ama baba yüreği işte dayanmıyor da. Köyün delisi minareye çıkmış atlayacakmış. Bunu gören millet ikna etmeye çalışmış. Sana ev alırız demişler olmamış. Araba alırız demişler olmamış. Seni evlendiririz demişler olmamış. Bakmışlar bu böyle olmayacak. Delinin dilinden deli anlar demişler. Komşu köyün delisini getirmişler. Komşu köyün delisi elinde bıçakla gelmiş. Minaredeki deliye seslenmiş. Lan deli elimdeki bıçağı görüyor musun? Lan indin indin inmedin keserim minareyi demiş. Deli telaşlanmış. Tam ulan indim sakın kesme düşerim Kayserili iki arkadaş aralarında konuşurken biri diğerine dert yanmış. Yahu bizim hanım çok müsrif, para yetişmiyor. İnanmazsın pazartesi yüz lira istedi, salı iki yüz lira istedi, çarşamba dört yüz lira istedi, dün de yedi yüz lira istedi. Diğer Kayserili arkadaşın durumuna üzülmüş. Acıdım sana vallahi, bu kadın nereye harcıyor bu parayı? Kayserili cevap vermiş. Ne bileyim ben, para verdiğim yok ki. Bir gün Temel Dursun'a misafirliğe gitmiş. Gece sağanak halde yağmur başlayınca Dursun konukseverlik yapmış. Temel çok fena yağmur yağıyor, eve gitme burada kal. Temel hemen kabul etmiş ama biraz sonra ortadan kaybolmuş. Neyse aradan biraz zaman geçtikten sonra kapı çalmış. Dursun gidip kapıyı açmış, bir bakmış Temel sırılsıklam kapıda. Ula Temel ne oldu sana, nereye kayboldun? Temel cevap vermiş. Ula eve gittim, pijamamı aldım geldim da. Cahil bir baba ile çok eğitimli oğlu ormana kamp yapmaya gitmiş. Neyse çadırlarını kurup uykuya dalmışlar. Birkaç saat sonra babası telaşla oğlunu uyandırıp sormuş. Gökyüzüne bak, ne görüyorsun? Oğlu, milyonlarca yıldız görüyorum. Babası, peki bunlar sana ne ifade ediyor? Oğlu, konuyu astrolojik olarak ele alırsak evrende milyonlarca gezegen vardır. Bu gezegenler birleşip derken babası sert bir tokat yapıştırmış. Salak salak konuşma, kalk çadırımızı çalmışlar. Mahallenin birinde çok sık araba teypleri çalınıyormuş. Adam biri de arabasının camına not yazmış. Boşuna uğraşmayın, arabada teyp yok. Neyse sabah olmuş, bir bakmış araba yerinde yok ve arabanın olduğu yerde de bir not. Üzülmeyin, ben arabaya teyp taktırırım.